Potansiyel nedir? Potansiyel için ne söyleyebiliriz? Yani kısaca potansiyel için açığa çıkmamış enerji diyebiliriz. Görünür olmayan özellikler, meziyetlerde, yeteneklerde yine potansiyeli ifade eder aslında. Ama şu bir gerçek ki görünür olmadığı sürece, hayata geçmediği sürece potansiyelin hiçbir anlamı, önemi kalmıyor. Çünkü potansiyel, potansiyel olarak kalıyor. Hayata geçmiyor. Bu anlamda bir yeteneğimiz varsa, sergilemek istediğimiz bir özelliğimiz varsa bunları hayata geçirmenin yollarını aramalıyız. Yani nice yetenekler, nice cevherler çok büyük ihtimalle hayata geçmeden sönüp gidiyorlar. Bugün ben inanıyorum ki dünyanın en büyük futbolcuları, en önemli müzisyenleri, bestecileri, en iyi edebiyatçıları, şairleri, yazarları, daha birçok daldaki birçok isim kaybolup gittiler. Yani en iyileri kaybolup gittiler. Bizim gördüklerimiz, gördüklerimizin en iyisi. Ama bir de hayata geçemeyen, okuruna kavuşamayan, dinleyicisini bulamayan, taraftarına kavuşamayan futbolcular, müzisyenler, birçok alandan birçok isim kaybolup gitti. Potansiyelleri hayata geçmedi. Yani dolayısıyla hayata geçmeyen bir potansiyelin hiçbir anlamı yok. Bunu sadece siz bilirsiniz, o kişi bilir. Potansiyelini içinde tutan kişi bilir ama potansiyeli içeride tutmak da büyük bir yüktür. Bir azaptır aynı zamanda. Çünkü özellikle o dışa vurulmak ister. O potansiyel hayata geçmek ister. Aksini inkar etseniz de çoğunlukla bu böyledir. Futboldan örnekleyelim. 16, 18, 20 takımın yarıştığı bir ligde çoğu zaman biz sadece o sezonun şampiyonlarını hatırlarız. İkinciden haberimiz bile olmaz, unutur gideriz. Ki bakın ikinciyi unutuyoruz. Ardında birçok takımı bırakmış olan, aslında ciddi bir performans göstermiş, emek vermiş, başarıya ulaşmış olanı unutuyoruz. Ki hiç kurulmamış bir futbol takımını kimse hatırlamaz ve umursamaz. Yani hatırlamak ve umursamak çok önemli değil belki ama o futbol takımında oynayabilecek olan oyuncuların bambaşka yerlerde savrulup gitmeleri acayip bir durum. Gerçekten üzücü. Dolayısıyla hayata geçirmek lazım. Geçirmek istediklerimizi. Yani bunun için çaba harcamak lazım.
Mümkün olan sınırları zorlamak lazım. Tabii şöyle bir de gözlemlediğim durum söz konusu. Çoğu zaman potansiyeli olan kişiler bunları hayata geçirmek için bir çaba sarf etmiyorlar. Yolları zorlamıyorlar. Bu da o potansiyelin hayata geçmemesine sebep oluyor. Oysa adımları atmak, sınırları zorlamak lazım. Yani keşfedilmeyi beklememek lazım. Çünkü inanın keşfedilme hikayeleri çoğu zaman magazinden ibaret, bir gerçekliği yok. Belki çok azdır. Yani başaranlar ve kazananlar çoğu zaman 1000 defa mağlup olsalar da vazgeçmeyen kişiler oluyor. Dolayısıyla zorlamak lazım. Yani zorlandığında kazanılamayabilir. Ama yine de zorlamak lazım. Potansiyelin hayata geçmesini istiyorsak. Hepimiz için bu böyle.